Prenses, o zamanlar gerçeği bilmiyordun. Ama yine de benim yanımda durdun. Tüm şehrin önünde bana ikinci bir şans verdin. Savaşımın yarısı o zaman kazanıldı. Senin güvenin benim en büyük gücüm oldu. Bunu boşa çıkarmadığım için çok mutluyum.
Ben Bağdat Prensesi Yasemin. Bağdat'ın merhum hükümdarı babam, Şahnavaz'ın katili Alaaddin'i ölüme mahkum ediyorum. Bugüne kadar hep kendimi lanetledim. Sana hiçbir şekilde inanmadığım için ve senden nefret ettiğim için kendime lanet ediyorum. Affet beni Alaaddin.
Sihirli aynanın kırılmasının sebebi kraliçenin tacındaki sihirli elmastır. Bunda anlamayacak ne var gerçekten?
Büyülü elmas mı? Sen ne şey diyorsun ki?
Ben sana gözünün önünde ne olduğunu tane tane söylüyorum ama sen göremiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.